Tabii burada Sabah gazetesini tebrik edelim. Bu haber onların. Sabah gazetesinin haberi Murat abi. Elinize sağlık.
O gün Şahinoğlu.
O gün Şahinoğlu'nun haberi.
Evet. Biz buna şey başlığı attık sevgili Aykut.
Güzel bir haber.
Angelino vakası 2. Çünkü aynısı.
Maç sayısı dahil.
Evet. Yani
Ama arada bir fark var.
evet.
Orada Leipzig kulübüyle konuşmak zorundasın. Burada Ghezzal'ın kendiyle.
Evet. Yani bunu gerçekten tebrik etmek. Ben bunu hiç duymamıştım. Yani tamamen zaten kamuoyunda performansını ve sakatlıklarıyla ilgili durumdan dolayı oynamadığı, oynatılmadığı ya da performansının kötü olduğuna dair şeyler.
Sakattı da ama abi yani.
Tabii sakatlıkları da var. Ayrı bir şey ama o sakatlıkların getirdiği arka arkaya durumlardan sonra ya kardeşim biz bu adamı da oynatırsak lan zaten kurtulmak istiyoruz bu adamdan, istemiyoruz. 3,5 milyon euro maliyeti var. Bir de bunun sözleşmesi uzarsa biz yanarız kardeşim.
En iyisi hiç oynatmayalım.
Yani en iyisi bunu bir şekilde bu şeyi halledelim ve oynatmayalım. Tabii bu süreçte, ilerleyen süreçte ya da yeni teknik direktör, bakın Ahmet hocam çok doğru bir şey söyledi. Yeni süreçte ne olacak? Bu oyuncularla ilgili kararı kim verecek? Nasıl bir karar çıkacak? Belki gelecek hoca diyecek ki ben hiç kimseyi yollamıyorum kardeşim. Kimse gitmeyecek. Hepsi burada kalacak. Ben bu takımı tanıyacağım. İkinci yarıda bakacağım, edeceğim. Seneye de ona göre bir rapor vereceğim. Şimdi Beşiktaş yönetimi bir hoca arıyor ama yani ne bu? 6 aylık değil herhalde. 1,5-2 yıllık bir hoca alacak. 3 yıllık belki 2,5 yıllık bir hoca alacak. Ama öyle bir durum var ki şimdi Beşiktaş hedeflerinden kopmuş. Elinde bir Türkiye Kupası var. İşte oyuncular ile ilgili ciddi sıkıntıları var. Artı gelecek olan hoca sportif direktörlük makamıyla uyumlu bir şekilde çalışabilecek mi? Beraber ortak bir şeyde de buluşabilecekler mi? Ya da gelecek hoca diyecek ki kardeşim takımın patronu benim. Başkanla da ben konuşurum. Senin idari görevlerin varsa onları çık açıkla. İşte kamp yapacağımız yeri belirleyin. Kalacağımız yeri, seyahat programını bunlarla sen ilgilen. Değil mi? Şenol Hoca öyle demişti imzayı atarken. Hatta şöyle eline bir Ceyhun Kazancı'ya yanılmıyorsam şeydi. O da onun da alanları var. Onlarla ilgilenecek demişti. Yani tabii benimki söylediğim tersi de olabilir. Çok uyumlu, harika bir uyum sergileyebilirler. Mükemmel olur her şey. Burada ben yabancı hoca seçiminin mantıklı olduğunu da düşünüyorum şu aşamada. Çünkü 3 tane arka arkaya yerli teknik direktörle çalışılmış. Yabancı bir hoca gelirse sezon sonuna kadar istenilen bazı şeyler, yani bir verimsel olarak bir şeyler katabilirse takıma Zaten devam eder. Yok bunlar olmazsa bu yönetimde der ki ya hocam olmadı, senin de maddenle sözleşmenle der, yollarını bir günde ayırırlar. Ve işin duygusal işte ayrıldıktan sonraki çeşitli açıklamaları filan da olmaz. Çünkü yabancılara veriyorsunuz sözleşmesini, bavulunu topluyor gidiyor. Ama mesela Rıza Hoca işte geçen haftadan beri açıklamalar yapıyor çeşitli yerlere mesela işte yaşadıklarını anlatıyor. Ne kadar kırıldığını anlatıyor. Beşiktaş Başkanı da çıkıyor burada Turkuaz Medya'nın zirvesinde ne dedi? Rıza Hoca bizim için çok değerli bir isim dedi. Yani anlaşarak yollarımızı ayırdık dedi. Açıklama yapma gereğini hissediyor. Yani yıpranıyorsunuz. Süreç sizi yıpratıyor. Ben Beşiktaş'ın bu hafta içinde bu hoca işini çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Önümüzdeki maçlara yeni hocasıyla çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bugün yarın herhalde eğer Bruno Genesio'dan olumsuz yanıt alınırsa Lucescu seçeneği işler mi? Ne kadar devreye girer? Kendisi mi girer? Oğlu mu girer? Oğluyla beraber mi girer? Vallahi onları bilmiyorum. Ama Türk futbolunu yine en işte program başından beri konuşuyoruz ya. İşte Josef de Souza'yı kaç yaşında ya arkadaşlar? 35-36 vardır herhalde değil mi hocam? Ben öyle hatırlıyorum ama yani niye alırsınız ya? Yok mu, bulamıyor musunuz ya? Ya da Türkiye'de bütün takımlar hocasız kaldıklarında Lucescu'ya gidiyorlar. Ya da Türkiye'de bütün takımlar transfer döneminde daha önce gelmiş buradan yolu kesişmiş oyunculara gidiyorlar. Yani bu mu ya? Bu, yani vizyon bu mu? Bu kadar mı vizyon? Josef de Souza'ya ya almışlar. Tamam. Yani baktım ben bu arada hocam konuşurken. Ben demiş burada aynı şeyleri bir daha yaşayabilirim. Güvenmiyorum. Yani güzel bir basın toplantısı yapmıştı hatırlarsanız, duygusal bir. Yaşadıkları ayrı. Onu ayrı bir kenara koyuyorum. Olabilir. Ama sonuçta transfer edilmiş. Yani Beşiktaş'ın da Lucescu'ya rotayı çevirmesi, işte birçok takımın böyle transferle ilgili bir şey olduğunda ya eski futbolcuları getiriyorlar ya eski hocalarını getiriyorlar. Zaten eski hoca oraya çalıştırıyor, oradan oraya geliyor, oradan oraya geliyor, oradan oraya geliyor yabancı hocalar. Yani bilmiyorum ya, Beşiktaş bu mu yani ya? Hocamın dediği gibi yani hiçbir plan yapmadınız, program yapmadınız, isim belirlemediniz, nokta atışı yapamıyorsunuz. Hala basın toplantısında plan yapacağız, program yapacağız diyorsunuz.
Buyur hocam.
Bizde klişe olmuş birçok cümleden bahsederim ben sık sık. Onlardan bir tanesini söyleyeceğim şimdi. Bırakın Türk futbolunu futbolun içinden gelenler yönetsin.
Feyyaz Uçar futbolun içinden mi geliyor?
Tabii ki.
Samet Aybaba futbolun içinden mi geliyor?
Tabii ki.
O yüzden ikisinden de ricam. Sevgili hocalarım, bakın senelerdir futbolun içinden gelenler olarak biz dedik ki futbolu gerçekten futbolun içinden gelenler yönetsinler. İlk defa büyük bir kulübümüzde müthiş bir fırsat yakaladı futbolun içinden gelenler. Lütfen kulübü, Beşiktaş'ı, futbolu öyle iyi yönetin ki bundan sonra bütün kulüpler futbolun içinden gelenlere o görevi versinler. Eğer oradaki kötü yönetim futbolun içinden gelenlerin de önünü keser. Bu belki de Türk futbolunun kurtuluşa doğru gidebilecek olan bu önemli yolda ilk adımlardan biri olmak zorunda. O yüzden kendilerine çok büyük bir görev düşüyor.
Sorumluluk, aynı zamanda
Hepsi bunun içinde. Bakın onlar ne olması gerektiğini hepsi bilirler. Futbolun içinden geliyorlar.
oyuncularla burada diplomasiyi de iyi yapmak lazım, değil mi Ahmet abi? Yani sonuçta Aboubakar'ı da çekip konuşman lazım, Rosier'i de çekip konuşman lazım, Onana'yı da çekip yani Bruno Genesio anlaşsa bile şu anda mevcut Feyyaz Uçar Hoca, Samet Aybaba Hoca, yani bunlar Genesio'ya bırakılacak işler mi?
Peki. Hayır, peki ne konuşacaklar futbolcuyla? Şimdi onun üzerinde duralım. Bakın. Futbolcuyla para konuşacaksan bunu konuşacak kişi başkadır. Futbolcuyu antrenmana, maça motive edecek bir konu konuşulacaksa bunun konuşulması farklıdır. Futbolcunun bir sakatlığı varsa onun gitmesi gereken kişi farklıdır. Futbolcu herhangi bir şekilde psikolojik nedenlerden dolayı performans sergileyemiyorsa, özel bir sorunu varsa bunu konuşacak kişi farklıdır. Biz hepsini aman biri konuşsun, işi çözsün diye genelliyoruz. İşin en önemli gerçeği de şu. Bir takımın gücü, madem futbolcudan bahsediyoruz, o takımın teknik direktörü kadardır.